Yağmur suyu veya nehir, dere suyu ile sulanan, haraçlı olmayan bütün topraklardan uşrulu toprak olmasa bile ve vakf topraktan çıkan şeyler. Bunların zekâtına uşr denir. Uşr vermek Kur'ân-ı Kerim'de En'am suresinin 141. ayetinde emredilmiş, onda birinin verilmesi de hadis-i şerifte bildirilmiştir. Uşr mahsulün onda biridir. Haraç ise beşte bir, dörtte bir, üçte bir, yarıya kadar olabilir. Bir topraktan ya uşr veya haraç vermek lazımdır. Kul borcu olan borcunu düşmez. Uşrunu tam verir. Zekatın farzı birdir. Bu da niyet etmektir. Niyet kalb ile olur. Malın zekatını ayırırken veya müslüman fakire verirken Allah rızası için zekat vereceğim diye niyet edip de fakire veya zekatını fakirlere vermek için vekil ettiği kimseye verirken borç veya hediye veriyorum dese caiz olur. Söze bakılmaz. Zekat ve sadaka diye birlikte niyet ederse İmam-ı Ebu Yusuf'e göre zekat olur. İmam-ı Muhammed'e göre rahmetullahi teala aleyh sadaka olur. Zekatını vermemiş olur. Vasiyet etmemiş meyyitin bıraktığı maldan zekat borcu verilmez. Çünkü niyet etmesi lazım idi. Varisleri kendi mallarından ödeyebilirler. Bu takdirde zekatın iskatı yapılmış olur. Zekatı ayırırken ve fakire verirken niyet etmeyip verdikten çok sonra niyet ederse mal fakirde bulunduğu müddetçe caiz olur. Vekiline verirken niyet etmesi yetişir. Vekilinin fakire verirken ayrıca niyet etmesi lazım değildir. Zekatını müslüman fakire vermesi için zimmiyi de yani başka dinde olan vatandaşı da vekil etmesi caiz olur. Halbuki hac için zimmiyi vekil göndermek caiz değildir. Çünkü zekat için yalnız zenginin niyet etmesi lazımdır. Hac için vekilin de niyet etmesi lazımdır. Vekiline verirken sadaka, keffaret, hediye dese, vekili fakire bu niyet ile vermeden önce zengin zekat için niyet etse caiz olur. İki zenginin de vekili olan kimse bunların zekatlarını haberleri olmadan karıştırır. Sonra fakire verirse zekat verilmiş olmaz. Vekil sadaka vermiş olur. Vekil zekatları öder. İbn Abidin 11. sayfede bunu açıklarken buyuruyor ki zekatları karıştırınca kendi mülkü olur. Fakire kendi malını vermiş olur. Zenginlerin izniyle karıştırmış ise veya karıştırdıktan sonra ve fakirlere vermeden önce izin almış ise caiz olur. Fakirlerin vekili olan kimse aldığı zekatları habersiz karıştırıp sonra fakirlere dağıtması caizdir. Zenginlerin vekilinin de bunlardan izinsiz karıştırdıktan sonra vermesi caiz olur da denildi. Bir zengin bir kimseye benim için şu kadar altın zekat ver dese veya başka memlekette bulunan bir kimseye mektupla bildirse, bu kimse de emrolunan bu altınları kendi kağıt parasıyla satın alıp fakirlere verse caiz olur. İmamı Ebu Yusuf'e göre rahmetullahi teala aleyh bu kimse sonra parasını zenginden isteyebilir. İmamı Muhammed rahmetullahi teala aleyh buyurdu ki sonra sana öderim dediyse isteyebilir. Öderim demediyse isteyemez. Vekil elindeki zekatı zenginin emretmediği fakirlere verse, sonra zengin kabul ederse caiz olur denildi. Benim için fakire sadaka ver diyen kimse sonra sana öderim demediyse ödemez. Zengin kendi vekiline fakirlere dağıtması için istediği kadar zekat verebilir. Fakirlerin vekili her fakir için nisap miktarından fazla zekat alamaz. Zekatın fakir vekilinin eline girmesi fakirin eline girmesi demektir. Fakir bu mala malik olur. Vakf hayvanlarının ve vakf ticaret malının zekatı verilmez. Altın, gümüş ve ticaret malı zekatı. Canlı cansız her mal, mesela yerden, denizden çıkarılmış tuzlar, oksitler, naft yani petrol ve benzerleri ticaret yapmak için yani satmak için satın alındıkları zaman ticaret eşyası olurlar. Altın ile gümüş her ne niyet ile olursa olsun hep ticaret eşyasıdır. Ödünç alma karşılığı olan borçlar ve zekat vermek farz olduğu günden önce ödeme zamanı gelmiş olan müeccel, taksitli kul borçları nisap hesabına katılmaz. Yani bunlar altın ve gümüşten ve ticaret eşyasından elde mevcut olanların ve alacakların kıymetinden çıkarıldıktan sonra kalanlar nisap miktarı olursa bir sene sonra zekatlarını vermek farz olur. Zekat farz olduktan sonra yapılan borçlar özr olmaz. Bunların zekatı verilir. Geçmiş senelerin ödenmemiş zekatları kul borcu sayılır. Müeccel olan yani zekat farz olduktan sonra belli zamanda ödenecek olan eski borçların mesela talak vaktine müeccel mehrin nisap hesabına katılacaklarını yani zekatlarının verileceğini bildiren kitaplar İbn Abidin'de yazılı ise de bunların nisaba katılmamasının sahih olduğu Dürrül Muhtar, Hindiye, Dürrül Münteka, Damat ve Cevhere'de yazılıdır. Hac, nezr ve kefaret için saklanan paraların zekatı verilir. Çünkü kul borcu değildirler. Elinde nisap miktarı altını veya gümüşü olan yıl sonuna doğru birkaç teneke arpa ödünç alsa, yıl sonunda bu arpa da elinde bulunsa zekat vermesi lazım olmaz. Çünkü borç önce zekat malından ödenir. Zekat hesabına katılmayan arpadan ödenmesi düşünülemez. Alacaklara gelince İmam-ı Azam'a göre üç türlü alacak vardır. 1. Deyni kavi, ödünç verilen zekat malı ve zekat malının satışı karşılığı alınacak olan semendir. Nisap hesabına katılır. Alınacak para veya bunun ile yanında bulunanın toplamı nisap miktarı olduktan bir sene sonra eline geçen her miktarın 40'ta birini hemen vermesi farz olur. 2 sene sonra eline geçenin 2 yıllık, 3 sene sonra geçenin 3 yıllık zekatını verir. Mesela 300 dirhem gümüş alacağı olan 3 sene sonra 200 dirhem alırsa bunun 3 yıl için beşer dirhemden 15 dirhem zekatını verir. Almadan önce zekatını vermesi lazım olmaz. Kiracı mal sahibinin izniyle kira karşılığı tamir yaparsa bu masrafı mal sahibine ödünç vermiş olur. İbn Abidin. 2. Deyni mütevassıt ticaret malı olmayan zekat hayvanlarının ve köle, ev, yiyecek, içecek gibi ihtiyaç maddelerinin satışları karşılığı ve binaların kira alacaklarıdır. Nisap hesabına katılır. Nisaba malik olduktan bir sene sonra eline nisap miktarı veya daha çok geçince her sene için aldığının 40'ta biri hemen verilir.